Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Erkan Meric'ten yine çok güzel göz okşayıcı fotoğraflar geldi. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç hem yakışıklı gencimiz ve başarılı oyuncumuz olmakla beraber e, ailesine, vatanına her zaman sevgisi, saygısı olan büyük bir insandır arkadaşlar. E, bizim sevdiğimiz starımızdır. Evet arkadaşlar, Erkan Meric'ten gelen çok güzel fotoğrafları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve beğeneceğinizi umut ediyorum arkadaşlar. Bunun için videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve e, videolarıma düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorum kısmında yazıp bildirmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, Erkan Meric'ten gelen yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşmaktayım. Umut ediyorum beğeniyorsunuz ve beğenip yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Her gün Erkan Meric'ten gelen yepyeni fotoğrafları sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.